Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçemden topladığım asma yapraklarımla zeytinyağlı yaprak sarma tarifimi paylaşacağım. Biraz topladım, şimdi biraz daha toplayacağım. Güzel şöyle tazecik mis gibi yapraklarımızla harika bir yaprak saralım. Biraz da nanelerimizden keselim. Dolmamızın içine koymak için. Yaprak sarmamız için bir iki tane limonlarımızdan koparalım. Biraz bırakmıştım dalda. Size videosunu da paylaşmıştım uzun zaman saklamak için. Topladıktan sonra bakın küçük küçük limonlarımız oluşmaya başladı bile tekrar. Bu yedi veren bir limon çünkü. Ama biraz dalında da bıraktım. Taze. Oradan da koparmayı seviyorum. Şimdi bir iki tane de bundan koparalım. Yapraklarımızı, limonumuzu ve nanemizi topladık. Şimdi artık mutfağımıza geçip sarmamızı hazırlamaya başlayalım. Yapraklarımızı bir sudan geçirelim. Önce biraz suda bekletelim. Toz, kum, çamur herhangi bir şey varsa. Gerçi benimkiler temiz, bahçemden topladım ama pazardan, marketten aldıklarınız e, asma bağlarından toplandığı için içlerinde kum olabilir, çamur olabilir. Biraz gevşesinler. Ondan sonra güzelce yıkayıp süzdürelim. Tenceremize suyumuzu doldurduk. Suyumuz kaynadı. İçerisine de şöyle iki tatlı kaşığı kadar tuz atalım. Yıkayıp suyunu süzdürdüğümüz yapraklarımızı şöyle tutam tutam koyalım. Beşer onar adet. Şöyle bastıralım. Hemen koyar koymaz gördüğünüz gibi sarardı. Hemen ters diğer tarafını çevirelim. Arka yüzünü. Burayı da hemen şöyle bir yarım dakika kadar tutmamız yeterli. Çünkü yapraklar çok taze. Haşlanan yapraklarımızı hemen yan tarafa alalım. Ve bütün yapraklarımızı aynı bu şekilde şöyle biraz tutam koyup şöyle bastıralım. Hemen tekrar yine çevirelim. Hemen oldu. Alalım onları da. Bütün yaprağımız bitene kadar bu işlemimize devam edelim.
Evet, son yaprağımızı da haşladık. Artık yapraklarımızı haşlama işlemimiz bitti. Ocağımızın altını kapatalım ve biraz yapraklarımızı soğumaya bırakalım. Şimdi de sarmamızın içini hazırlayalım. Bunun için iki su bardağı klasik su bardağı ile pirincimizi on dakika ılık suda beklettim ve üç dört kez yıkadım bolca. Ve şimdi karıştırma kabımın içine onu alıyorum. Aynı su bardağı ölçüsüyle bulgurum var. Bunu da aynı şekilde yıkadım. dört adet orta boy soğanım var. Bunu da yemeklik şekilde doğradım. Küçük küçük. Bunu da ilave edelim. iki diş de sarımsağımız var. Bunu da yine küçük küçük doğradım. Şimdi önce bunları bir güzelce karıştırıyoruz. Şimdi birer yemek kaşığı biber ve domates salçamız var. Bunları da ilave edelim. Tuz ve baharatlarımız var. Toz biber, nane, kimyon, reyhan ve karabiber. Bunları da ilave edelim. Bunları da şöyle güzelce bir karıştıralım yine aynı. Önce bir kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra zaten elimle hepsini iyice karıştıracağım. Bir tutam dereotumuz var. Bunu da ilave edelim. Bahçemizden topladığımız nanelerimiz taze nane. Bunları da ince ince kıydım. Yine bir yarım demete yakın maydanoz. Bir adet limon suyumuz ve bir çay bardağı zeytinyağımızı ilave edelim. Bir yemek kaşığına yakında nar ekşisi. Bunu da koyup iyice karıştıralım. Önce kaşıkla karıştırdık. Şimdi iyice hem soğanımız ölsün diye hem de iyice karışsın harcımız diye elimizi şöyle güzelce karıştıralım. İç harcımız da hazır. Artık yapraklarımızı sarmaya başlayabiliriz. Yapraklarımızın saplarını, şu kısımlarını isterseniz atmayın. Tencerenizin tabanına koyarsanız çok güzel bir ekşilik ve asma yaprağının o güzel kokusunu da verir. İsterseniz o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Şimdi yaprağımızı alalım. İçerisine biraz iç harcımızdan koyalım.
Şöyle üstten önce kapatarak daha sonra yanlardan ve sıkı bir şekilde yapraklarımızı saralım. Keselim yine. Çok fazla değil, şöyle yarım tatlı kaşığı kadar. Önce şuralardan, daha sonra yanlardan. Sıkı bir şekilde sararsanız açılmaz yapraklarınız. Böyle kalem gibi sarmalarınız olur. Şimdi bütün iç harcımız bitene kadar yapraklarımızı bu şekilde saralım. Yapraklarımızın hepsini sardık, bitirdik. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi artık bir kenara alalım bunları ve tenceremize dizmeye başlayalım. Tenceremizin altına biraz daha büyük yapraklardan şöyle tabanını tam kapatsın, yapraklarımızın altını tam kapatacak şekilde şöyle serelim. Yapraklarımızın saplarını şöyle kesmiştik. Onları da tenceremizin tabanına lezzet versin, ekşilik versin diye şöyle yayıyorum. Şimdi artık sarmalarımızı tenceremize şöyle güzelce dizelim. Harika yaprak sarmalarımız oldu. İnşallah güzelce şimdi pişireceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Farklı bir şekilde mi yapıyorsunuz? Bunları da yazarsanız çok sevinirim. Şimdi bütün sarmalarımı ben tencereme güzelce diziyorum. Sarmalarımızın tamamını tenceremize dizdik. Şimdi üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı biber salçasını bir bardak suyla şöyle iyice özleyelim.
İyice karıştıralım. Şimdi sarmalarımızın üzerine taze yaprak olduğu için, salamura yaprak olmadığı için tuzu az gelir. Onun için biraz attık.
Evet, tuzumuzu
Şimdi üzerlerine limonlarımızı dilimledik bu şekilde. Ekşi tadını ve limon aromasını versin diye limon dilimleri dizelim. Üzerine de yarım çay bardağı zeytinyağını gezdirelim. Salçalı suyumuzu da bunun üzerine gezdirelim. Şöyle yarım bardak kadar daha su ilave edelim. Çok da fazla olmasın. Suyu azaldıkça ilave ederiz yavaş yavaş. Bir tabağımızı kapatalım üzerine ve yaprak sarmamızı pişmesi için ocağımıza alalım. Ocağımızın altını açalım. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte yaprak sarmamızı pişmeye bırakalım. Yaprak sarmamız kaynamaya başladı. Şimdi ocağımızı en kısık ateşe getirelim ve sarmalarımızı bu şekilde pişmeye bırakalım. Yaprak sarmamız artık pişti. Toplamda kırk beş dakika sürede pişti. Altını kapatıyorum. Pişerken hiç su ilavesi yapmadım. Toplamda bir buçuk bardak suyla pişti. Taze yaprak olduğu için gerek kalmadı. Bu şu anki suyunu da dinlenirken çekecek zaten. Şimdi artık ağzını kapatıyorum ve yemeğimi ılımaya soğumaya bırakıyorum. Yaprak sarmamız sunuma hazır. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi servis tabağımıza alalım. Şimdi tenceremizin üzerine büyük geniş bir tabak kapatalım ve ters çevirip bu şekilde sunmaya çalışalım. Evet, kaldıralım bakalım tenceremizi. Of, gördüğünüz gibi harika. Üzerindeki yapraklarımızın saplarını alalım. Çok güzel olmuş. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak harika oldu.
Şimdi bir tane tabağımıza alarak pişmesini kontrol edelim. Gördüğünüz gibi harika, daha dokunmadan dağılıyor. Yapraklar zaten tazecikti. Tadı, tuzu, kıvamı harika olmuş, ekşisi. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.